Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Uzun zamandır video atmıyordum. Şimdi Cinema 4D'nin videosunu atacağım. Bugün ne yapacağız? Bugün Steve Rig yapacağız. Evet. Steve Rig yapacağız. Bu ikisini indirme linkini bulabilirsiniz benim videonun altında. Şimdi bir tane skin lazım bize. Bu kendi skininiz olabilir. MC Skin Browser'dan falan bulun işte. Bunu böyle bir şekilde indirirseniz gördüğünüz gibi buradan buna giriyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra skininizi seçiyorsunuz. Sonra buna iki kez tıklıyorsunuz. Burada çıkıyor. Burada OS diyorsunuz. Masa üstünde. Yani nereye kaydetmek istiyorsanız kaydedebilirsiniz. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü bu 1.7.2 için, bu 1.8.2 için. Yani 1.8.2 değil, 1.8 sürümleri için yani. Bizim Steve Rig'e uyumlu olan bu. Konuşamıyorum. Ondan sonra bunun gözlerini çıkarmanız lazım. Çünkü Steve Rig uygulamasında şeyinde kendisi göz falan veriyor buna. Bakın ben çıkardım burada. Şimdi yükleyelim. Şu Evolution Rig'i alıyoruz. Buraya bırakın. Bunu koyun buraya. Tamam. Bunları ellemenize gerek yok. Zaten bunlar otomatik olarak yükleniyor. Şimdi rigimiz bu. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Şimdi buna nasıl kendi skinimizi yükleyeceğiz? Buradan Ctrl C geliyorsunuz. Buradan 3 noktaya tıkladıktan sonra gözsüz olanı gördüğünüz gibi geldi. Bu skin benim değil, ben bunu buldum rastgele. Yani çok yorumlarda falan istek gelirse bunu da şey yaparım yani. Bulamazsanız hızlı resme koyarım bunu, linkini atarım size. İsterseniz tabii. Şimdi ilk yüzden başlayalım bence. Yüz biraz sıkıntılı olabiliyor bazen. Ama bu skinde bir şey olmaz herhalde. Buralardan da kontrol edebiliyorsunuz, şu artılardan. Ama ben buralardan yapacağım. Şöyle bir gülen yüz yapalım. Tamam. Bu gözü ellemeyin, gerek yok. Sadece şu mavi şeyin yerini kıpırdatıyor. Kaşları da yapalım. Çatı kaş yapalım. Ne oldu lan? Yapamıyorum. Haydi.
Neyse işte böyle bir şey. Ulan ne oluyor bugün? İşte böyle çatık kaş. Tamamdır. Yüzümüz bitti. Bu kadar kolay yani, o kadar. Herkes şey diyor. Yok bana yapar mısın? 50 abone vereceğim, 100 abone vereceğim falan diyor. Gerek yok yani. Şimdi bunu yaptıktan sonra ellere geçelim. Şu tabanı tutuyorsunuz. Dur, yenilenecek herhalde bunlar. Tutunca ya niye gidiyorsun? Ne oldu, bir şeyler oldu buna ya. Oo. Böyle yapmazdım. Az önce denedim ya bu. Neyse bu işte olduğu kadar böyle. Elini böyle getiriyorsunuz. Çok oynama yapamayacağım çünkü gözükmüyor zaten. Arızalı. Şunu da şöyle yapın. O güzel oldu. Bakmadan yapabiliyorum. İşte yetenek. Yetenek bunu gerektirir. Şuradan şu ayağını geri getiririz. Getirsin. Haydi. Ayağı güzel olmalı. Ayağını beceremiyorum. Neyse. İşte arkadaşlar böyle. Şu biraz gözünü kabartalım mı? Şuna tıkladıktan sonra şunu seçelim. Biraz gözünü kabartalım. Tamam. Şuradan kafaya tıklayalım. Kafasını biraz aşağı indirelim. Gayet güzel oldu bence. Gördüğünüz gibi. Kaç dakikada? 6 dakikada yapıldı yani. Bu kadar zor bir şey değil. İleriki bölümlerde <clears throat> bunun banner'ını yaparım yani. Banner olarak gösteririm. Yanına isim falan yazarım. İsmi de Cinema 4D'den yazarım ki güzel gözüksün. İşte.
Bu tamam zaten. Şimdi bunu eline kılıç falan verelim. Şuradan Tools'a gelin. Tools'tan right hand, left hand diyor. Audacity alıyor değil mi? Mikrofon kullanmaya başladım ama mikrofonda da arkadan çok iğrenç bir ses geliyor. Gürültü azaltmayla onu halletmeye çalışacağım. Neyse, right hand. Sol ele ne yapalım? Sol ele bence kılıcı verelim. Diamond kılıç mı? Tamam. İşte gördüğünüz gibi diamond kılıç bu. Şöyle biraz daha kılıç gözüksün. Gözükmesin bence. Aynen. Tamam, böyle güzel. Bunu yaptıktan sonra buradan sol left hand'den ne koyalım buraya? Buraya da bunu koyalım, tam Hunger Games şeysi olsun. Haydi gelin karşıma. Çok güzel oldu bence. Şuradan da enchant verebiliyorsunuz. Oltaya verelim savurma. Tamamdır. Şimdi bunu nasıl kaydedeceğiz? Önemli olan burası. Yani bunu kaydedemezseniz bu olmaz. Buradan PNG'yi seçiyorsunuz. Ve bu başka bir şey seçiliyse genellikle bu seçili oluyor. Buradan PNG'yi seçiyorsunuz. Buradan Alpha Channel'ı etkinleştirmeniz lazım. Öbür türlü olmaz. Output'tan da 1620'ye 1280 yapın. Ya ben böyle kullanıyorum. Siz istediğiniz şey yapabilirsiniz de. Ondan sonra nereden o? Save'den buradan istediğiniz yeri seçtikten sonra yazabilirsiniz yani. Yani skin yaptık. Ondan sonra kaydet diyorsunuz. Sonra şurada gördüğünüz gibi render şeyi var. Ben önceden denemiştim, burada kaydettiklerim var. Sildim onları. Bu yaptığımda hiç öyle görünmez falan oldu ya. Öyle bir şey olmamıştı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Tamam, bu da kaydoldu. Şimdi kapatabilirsiniz. Hayır deyin. Ya da düzenlemek istiyorsanız evet deyin. Sonra tekrar düzenlersiniz. Haydi sil bunlar. Artık onlara ihtiyacım yok. Evet arkadaşlar, skin bu. Çok güzel gözüküyor işte.
Evet, bu videomuz sona erdi. Ya ne zamandır video atmıyorum. Ya arkadaşlar, beğeni falan çok olmazsa, hani yorum gelmezse videoda atmam yani. Boş boşuna mı yapıyoruz? Beğeni gelirse video daha hızlı gelir. 5 günlük tatil var aramızda, Cumhuriyet Bayramı. Bu arada Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Neyse, ben videoyu kapatayım. 10 dakika olmuş zaten. 10 dakikalık video iyidir. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.